Yönetici kesimlerin istediği olmadığında askeri darbelerle süren bir cumhuriyet var. Bu Garaj İstanbul'da Aşure diye bir oyun vardı. Belki gidenleriniz olmuştur aranızda. Türkçeden başka dillerin ciddi biçimde erildiği, yok edildiği bir cumhuriyet. Yani kazanımları neydi dediğimizde kadınların oy hakkı ve saltanattan Cumhuriyet'in modern burjuva ilişkilerinin daha ileri olmasından başka büyük çoğunluğun, bu toplumun büyük çoğunluğunun, yoksul kesimlerinin evet buna ölümüne sahip çıkmam gerekir dediği türden herhangi bir öğe benim açımdan yok. Dolayısıyla bu cumhuriyetin savunulması gereken kazanımları yok. Bu cumhuriyetin değiştirilmesi, dönüştürülmesi, aşılması gereken, özellikle deminki hocamın yaptığı konuşmada da demokrasi bağlamında, demokrasi göbeğinde yer alan bir mücadeleyle alt edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Cumhuriyetin nesini savunacağız? İttihat ve Terakki'yi savunacağız? Cumhuriyetin nesini savunacağız? 28 isyanın bastırılmasını savunacağız. Cumhuriyetin nesini savunacağız? 1938'de Fransız ve Türk ortaklaşması yapılan demiryollarında greve çıkan işçilerin kurşunlanmasını savunacağız. 80 darbesini savunacağız. 27 Mayıs'ını savunacağız. 12 Mart'ını savunacağız. Kadınlara oy hakkı verilmesini, bunu savunalım ama zaten kadınların oy hakkını elinizden alacağız diyen bir siyasal güç yok karşımızda. Dolayısıyla bir karşı devrim yok. Peki sol neden Adalet ve Kalkınma Partisi'ni şeriatçı bir karşı devrim odağı olarak görüp karşısına çıkan darbe tehdidinde sessiz kalıyor? Ya da neden Cumhuriyet kazanımlarından bahsediyor? Çünkü Hrant Dink'in de cenazesinde öldürülme sürecinde ortaya çıktığı gibi çok net bir ayrım yaşandı sol içerisinde. Solun bir bölümü Kemalizmle muazzam bir yükü taşıyor. Solun bir bölümü aslında Kemalist. Solun kendi ufku Kemalizmin sınırları içerisinde olduğunda da Cumhuriyet'in kazanımları denilen süreci iş sınıfıyla, ezilenlerle, solla hiçbir ilgisi olmayan bir süreci, yukarıdan aşağı yapılan bir modernleşme adındaki dayatma sürecini, örgütlenme özgürlüğüyle hiçbir ilgisi olmayan, halkların kardeşliğiyle hiçbir ilgisi olmayan, her türlü yani Müslümanından Kürdüne kadar herkesi ezen bir mekanizmayı sol adına tarif etmek büyük bir yanılgı. Bu açıdan Ergenekon çetesi bir biçimiyle bağlantıları ortaya çıktığı andan itibaren sol bunu karşı devrimin Cumhuriyet'in kazanımlarıyla bağlantılı bir süreç olarak algıladı ve sesini kesti. Solun bugün geldiği noktada yani kendisine sol demesinde ciddi problem var şimdi. Sol sağ ayrımı yapmak gerekiyor mu gerekmiyor mu? Solculuğun darbecilikle bir ilgisi olmadığını, solculuğun Kemalizmle bir ilgisi olmadığını, solculuğun milliyetçilikle bir ilgisi olmadığını gösteren yeni bir sol açısından tam da mücadele etme zamanı.
Bir darbe tehdidi tam geçen sene bugünlerde Cumhuriyet mitingleri böyle bir tehdidi kitle tabanı yaratmaya çalışırken ortadaydı ve sol ıslık çalıyor. Sanki böyle bir şey yokmuş gibi sanıyor. Halbuki şunda yanılıyorlar. Ne kadar milliyetçilik yaparsanız yapın, ne kadar darbeye zemin yaratan işlere girişseniz girişin. Adınız Türkiye Komünist Partisi ise, adınızda işçi varsa mutlaka ama mutlaka bu darbe sadece AKP'ye vurup kalmaz. Bu darbe solun kendisine de ciddi bir şekilde müdahale eder. Kaçma imkanı yok. Üzerimize gelen bu mekanizmadan kaçma şansımız yok. Tek kaçma şansı var, pasaportları alıp yurt dışına gitme. Bu böyle ciddi bir süreç. Çünkü AKP'nin iktidara gelmesiyle beraber atılan bir dizi adım, yaşanan bir dizi gelişme şöyle yorumlanıyor. Kıbrıs elden gitti. Siyasal demokrasinin sınırları bir nebze de olsa oturmuş durumda. Çeşitli örtülü ödeneklerle çeşitli mekanizmaların çok daha rahat yapılmasına imkan yok artık. MGK'de bir ufak sivilleşme oldu. Bir sosyalist açısından yeterli görünmeyecek ama karşı çıkılması gerekmeyen, AKP'yi daha iyi adım atması yönünde zorlama işinin üstlenilmesi gereken bir dizi adım atıldı bu süreçte. Bu bir dizi adım birilerini rahatsız etti. Bu bir dizi adımın atılmasında öyle YÖK Başkanlığı ve Cumhurbaşkanlığı önemli. Çünkü bunlar birisi yüksek öğretimde merkezde, birisi ise birisi atamayı yapıyor. Dolayısıyla statükocu bir güç, geleneksel olan bir güç, değişime direnen bir güç ve milyarlarca doların üzerinde oturan bir güç AKP'nin bu adımlarla yarattığı değişime ilişkin muazzam bir itiraza başladı. Cumhurbaşkanlığı mekanizmasının elinden gitmesi bu güç açısından ben demin tamamen katılıyorum. Yani Süleyman Demirel tam bu zamanlarda çünkü devreye girip alttan alta iş çevirmeye başladı. Gitmesiyle beraber son karelerini kullanıyorlar şimdi. Karşımızda geleneksel Kemalist rejimin çöktüğü son şanslarını kullandığı bir süreç var. Son şansı da Yargıtay Başsavcısıydı. Son şanslarını böyle kullanıyorlar. %47'nin oy verdiği, 17 milyon yaklaşık insanın oy verdiği bir partiyi kapatma hakkını bulabilen bir mekanizma bu. Bundan sonraki şans ise darbe. Yani yukarıdan aşağı bir emir komuta zinciriyle el koyulması süreci, bütün demokratik hakların, kazanılmış bütün hakların elimizden alınması süreci. Dolayısıyla bu sürece karşı başımızı öne eğme, ıslık çalma, bu cumhuriyetin kazanımları ve bize dokunmayacak diye görmezden gelme şansımız yok. Bu kocaman bir balyoz gibi bu toplumu yeniden dizayn edecek. AKP'yi kapatma gücünü gören, AKP'yi siyasi yasaklı pozisyonuna getirme gücünü gören bir kocaman yapı, bir silahlı gücün kendisine solcuyum diye gezinen, hepimizin malumu olan minik minik güçleri ise nefes aldırması mümkün değil. O yüzden kaçamayız, görmemez gibi, görmemezlikten gelemeyiz, mücadele etmek zorundayız. Bu mücadele ilişkinse karamsar olmamak gerekiyor. Belki bu toplantı, genç sivillerin örgütlediği bu toplantı bir başlangıç olacak. Çünkü böyle bir Süreci, böyle bir süreçte darbeye hayır, AKP kapatılmasın, DTP kapatılmasın, demokrasiye sahip çıkalım diyen, demek isteyen böyle bir ses gördüğünde mücadele etmeye niyetli olacağını biz çok defalar gördüğümüz bir büyük toplumsal güç var. Zaten bütün cumhuriyet mitinglerine, bütün darbe bulanıklığı yaşanan seçim sürecindeki karşı müdahalelere rağmen insanların gelip Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermesinin nedenlerinden birisi buna duyulan tepkiydi. Bu sürece duyulan tepkiydi. Dolayısıyla Hrant Dink'in cenazesinde meydana çıkan yüz binlerce insan, diyor ki Süleyman Demirel, Fevzi Çakmak'tan sonra en büyük cenaze töreni demişti. Her şeyi bilen insan olarak. O cenaze törenine katılan insanlar darbeye, milliyetçiliğe hayır diyen insanlar. Bundan emin olmak gerekiyor. Çünkü hepimiz Ermeniyiz diye örgütlenen bir cenazeye geldiler. Bu cumhuriyetin en temel ideolojisine karşı bir toplumsal zeminde buluştular. Bunu unutmamak lazım. Böyle bir muazzam toplumsal güç var. Ayrıca bu cenazenin üzerinden yükselen baskın oran ve bugün yaptığı açıklamaları bir kenara koyarsak, Ufuk Aras'ın seçim kampanyalarında da ben görev aldım. O seçim kampanyalarında 17 yürüyüş yaptık. O 17 yürüyüşün özelliği şuydu. Darbe günlerinde darbeye hayır yürüyüşüydü bunlar. Mecidiyeköy'den Taksim'e yürürken Ordu Evi'nin önünde muhtıraya hayır diye yapılan yürüyüşlerdi. Dolayısıyla birisi 30 bin, birisi 82 bin oy aldı. Elimizde böyle bir güç de var. Dolayısıyla solun içerisinde geleneksel olmayan, milliyetçi olmayan, orduya darbe zeminleri açmayan, darbeden korunmak için milliyetçiliğe yapmayan, milliyetçilik ve sosyalizmin sinirlendim ve köpürmeye başladım. Arasında herhangi bir bağlantı olmadığından emin olan, halkların kardeşliği vurgusuna muazzam bir şekilde sahip çıkan, devrimci geleneğin darbecilikle herhangi bir ilgisi olmadığını savunan, İlhan abinin hiçbir zaman İlhan olabilir ama abi olmadığını savunan, İlhan Selçuk gibilerin en baştan beri darbeci, cuntacı her problem çıktığında bir tuhaf iktidar savunmak için bu zeminde faaliyet yaptığını düşünen, ezilenlerin kendi özgürlük mücadelesinin daima yanında olan, hepimiz Ermeniyiz diyen, hepimiz Kürdüz diyen, hepimiz Türkmanlıyız diyen, bu toplumdaki bütün ezilen kesimlerin ortak mücadele duygusunu bir araya getirme yeteneğine sahip olan, böyle bir derdi olan yeni bir sol gerekiyor bize. Geleneksel olmayan bir sol gerekiyor. Gerçekten özgürlükçü bir sol gerekiyor. Darbenin D'si, A'sı, R'siyle herhangi bir ilişkisi olmayan bir sol kurmak gerekiyor. Ben genç sivilleri böyle bir platform olarak görüyorum. Devrimci Sosyalist İşçi Partisi sol içerisinde ne yazık ki böyle müstesna bir duruma sahip. Biz iki sayıdır darbeye hayır, çözüm sokakta diyoruz. Darbeyi engellemek mümkün. Bunun dünyada çeşitli zamanlarda çeşitli örnekleri var. Yunanistan'da darbeciler hala cezaevlerindeler. Nefes alamıyorlar çünkü aşağıdan yukarı büyük bir toplumsal güçle mahkum edildiler bunlar. Bu açıdan bu toplantı darbeye karşı özgürlükler mücadelesinin başlangıcı olur umarım. 12 Nisan'da haftaya daha geniş bir platform olarak, darbeye karşı daha büyük bir mücadele platformu olarak bir adım atma ihtimalimiz var. Ama asıl sorun Cumhuriyet mitinglerine gelen insanlar kadar kalabalık bir kitleyi darbeye hayır mitinglerinde, AKP, DTP kapatılmasın mitinglerinde buluşturmayı başarmaktır. Teşekkür ederim.